Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mantar sotenin en pratik ve en lezzetli halini paylaşacağım. Öncelikle çoğu kişinin aklındaki sorulardan biri, mantar yıkanmalı mı, yıkanmamalı mı? Bunun cevabı hayırdır. Süngerimsi bir dokusu olduğu için mantar yıkanmaz. Bu süngerimsi dokunun özelliğinden dolayı mantar suyla temas ettiğinde hem suyu içine çeker hem de suyla birlikte mantarın üzerindeki kirler de içine nüfuz etmiş olur. Ayrıca suyla bir kez temas ettikten sonra içine giren su ve yabancı maddeleri çıkartmak imkansızdır. Ben de bu nedenle mantarları yıkamak yerine soymayı tercih ediyorum her zamanki gibi. Soyma işlemi gördüğünüz gibi biraz uzun sürse de kirli olmasından iyidir. Evet, şimdi mantarları soyma işlemim bittikten sonra e, soğanı ince ince doğrayacağım. Burada sarımsakları kabuklarından ayırıyorum. Kırmızı kapya biber ve yeşil biber ekliyorum. İlk önce soğanları doğradıktan sonra ocağa koyacağım. Soğanların üzerine bir miktar zeytinyağı koyduktan sonra ocağa bırakıyorum pişmesi için. Onlar pişerken de ben diğer malzemelerimi ince ince doğradım. Şimdi mantarları ince ince doğrayacağım ve ardından sırayla malzemelerimizi tencerenin içine boşaltacağız.
Arada bir soğanları karıştırıyorum. Biraz piştikten sonra salça katıyorum. Salçayla birlikte iyice pişiriyorum. Daha sonra sarımsağı ekliyorum. Ve biberleri ekliyorum ve kavuruyorum. Bunlar kavrulunca mantarları ekliyorum. Tabii tuzunu da atıyoruz arada. Kendi halinde böyle pişiriyoruz. Mantarlar suyunu salıyor. Ben biraz daha pişirmeye karar verdim iyice suyunu çekene kadar. Biraz daha pişirdikten sonra fırın tepsisine koyuyorum. Fırına uygun bir kaba yani. Daha sonra ister fırına koyarsınız, ister airfryer'e. Ben üzerine birazcık kaşar peyniri ekliyorum.
Kaşar peynirlerin erimesi için iki yüz dereceye beş dakika ayarlıyorum. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Şekli de tadı da harika. Umarım denersiniz ve seversiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.